Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün Tomris'i inceleyeceğiz. Ustalık becerisi açılmadan önce ve açıldıktan sonra diye değerlendireceğiz. Selim'le versus atacağız tabi burada. Tomris'i beş dört beş beş çok az kaldı. Yani bugün fullenmiş oluyor. Ee, öncesi ve sonrası diye olacak video. Ee, zaten ikinci becerisinin çok bir önemi yoktu. Sadece ustalık becerisi açılmış olacak. Ee, sizin de şansınıza tabii ki Tomris böyle giderse. Bakalım ustalık becerisi Tomris'i ne kadar güçlendirecek, bunu görmüş olacağız. Selim var Discord'da. Şimdi onun yanına gidelim ve onunla beraber videoyu başlatalım. Alo.
Ürünü şimdi aldım.
Tamam. Bende de ürün var. Onu bu arada videoda söyleyeyim. Saldırı buff'ı basılı değil sende değil mi? Bende de basılı değil. Saldırı savunma basılı mı?
Yok değil.
Kanka bana bir şeyin yetenek ağacını atar mısın? Selahattin. Ben de Edward'ımın yetenek ağacını göstereyim bu arada.
Diyorum.
Edward'ın yetenek ağacını bu şekilde yaptım ben. Herkes şunu diyecek. Bakın bu aslında meydanda çok da güzel bir beceri değil. Ee, saf öfke özellikle bu K V K aşamasında. Ee, hem verdiğiniz beceri hasarını arttırıyorsunuz hem de alınan beceri hasarı artıyor. Edward ve Y S G gibi komutanlar artık bizim mevcut bulunduğumuz K V K'da oda kaldığı için e, çok da doğru değil bu beceriden gitmek bu tarz komutanlarda. E, ama e, ben Edward'ı daha çok rally açarken kullanıyorum mesela ve rallilerde de içeride Konstantin Martel gibi komutanlar olduğu için saf öfke benim için önem taşıyor. Bu tarzda bir yetenek ağacı yaptım. E tabii ki öfke kısmından gidenler ve okçudan kısanlar da var. E, biz bunu birazcık denedik ve full okçu birazcık daha bana iyi gelmişti. E, zamanla değiştirebiliriz bu yetenek ağacını tekrardan. Şimdilik böyle ama ileride değişebilir. E, şimdiye kadar çok fazla göstermek istememiştim yetenek ağacını Edward'ın. Çünkü üzerinde bir çalışma yapmam gerekiyor ve çok uzun bir konu. Bu yetenek ağacı mevzuları çok çok uzun bir konu. Kanka bir önceki V S'mizde e, Selahattin Takeda vardı sen yine. Ben Edward Y S G ile çıkmıştım ve dövmüştüm seni. Ama senin Takeda'dan yarımdı.
Evet.
E, Selahattin'de bir değişiklik yok. Bu arada elli K ile geliyorsun değil mi?
Selahattin'in evet kısmen yetenek ağacı farklı ama.
Yetenek ağacını birazcık Selim değiştirdi. E, ama Takeda'sı full artık. Öncesinde Takeda'dan full değildi ama bende de Y S G vardı. Tomris yoktu. E, bu sefer dövebilirsin. Sonuçta süvari versus okçu yapıyoruz burada. Bakayım yetenek ağacına. Aynen bu e, bir süvari videosundaki arkadaşının da tavsiyeleriyle birazcık değiştirdik. Kendi tarzımızca bir Selahattin'e yetenek ağacı yaptık. Bu yetenek ağacı da zamanla değişir arkadaşlar. Şimdi Selahattin'i yeni yeni tecrübe ediyor burada Selim de. De yani tecrübe ettikçe tecrübe ettikçe farklı yetenek ağaçlarına gidiyor. Kanka yalnız yetenek ağacında şeyi niye almadın Selahattin'de? Karşı saldırıyı niye almadın?
Neyi?
Destekten niye kıssın öyle? Yani arkasına Takeda kullanıyorsun.
Mecburen.
E kanka mecbureni yok. yüzde doksanı kapat, orayı aç gerekirse. Yani daha iyi olurdu. Yani bu yetenek ağaçları üstüne daha geniş kapsamlı çalışmalar yaparız. Zamanla daha da ilerleyen zamanlarda daha da bu yetenek ağaçları değişecektir. Sürekli sürekli mevcut, mevcut bulunduğunuz krallığa göre bile yetenek ağaçlarını sürekli değiştirebiliyorsunuz. Zaten bunun mevzu konuşmasını çok yapmıştık. Ee, ben peşin peşin bir yandan da anlatıyorum işte. Saf öfkeye niye gittiniz, mantıklı mı gibi yorumlar gelecek çünkü mesela Edward'da ben bu yetenek ağacını gösterdiğimde mantığını anlatıyorum. Hani daha çok Konstantin rallilerinde çok kullanıyorum ben. İçeride Konstantin, Martel gibi komutanlarla savunduklarında çok çok kullanıyorum e, Edward'ı ve benim için önemli bir e, kısım orası. Evet, biz geri geleceğiz Fili'de de klandan çıkalım. E, şövalye başı yaptın komutanını.
Tamam.
Temanı kaldırdın.
Yaptım.
Kaldırdım.
Tamam. Takeda'sı full. Vallahi bir önceki V S'yi ben kazanmıştım.
Evet.
Tekrar diyorum. Bunu biz merak ediyoruz. Biz bunu merak ediyoruz. Hazır mısın kardeş?
Hazırım. Saldır diyorum.
Saldır. Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Bilemiyorum. Bakalım ilk, ilk kim çok vuruyor?
Kanka ilk sen çok vuruyorsun ama tabii ben burada şeyi çok vuracağım. Beceri hasarını çok vuracağım biliyorsun.
Bayağı erittin beni ya.
Yok kanka sen beni daha hızlı eritiyorsun şu anda. Benim ordu sayım çok çok azaldı. Yok hard dövüyorsun beni, hard dövüyorsun. Takeda'nın fullenmesi çok iş yapmış.
Oh my god.
Vuruyorum.
Yalnız Takeda ne, ne can basıyor?
Edward Thomas güzel.
Sürekli can basıyor.
Edward, Edward, Edward Thomas güzel kanka. Bakalım ben bak bir okçu olarak ben iyi dayandım senin karşında yine de. Ama bu sefer beni erittin ya. Senin bu Selahattin Takeda'nın fullendiği zaman, Selahattin'in de fullendiği zaman e, benim hiçbir şansım yok gibi. Ama Tomris fullenince ne olacak? Ben bunu merak ediyorum. Bir de Tomris fullensin. Ama şu anda şartlar eşit. Senin Selahattin'in de mesela beş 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 bir e, sonuçta.
Evet.
Dördüncü becerisi şehirlerde iş yapıyor. E, Tomris'in de benim ikinci becerisi bir. Ben kaçsam mı ki ya? Beklemiyordum böyle dövmeni beni.
Kaçma, kaçma, kaçma. Sonucu tam görelim.
Kaçıyorum.
Kaçma, kaçma.
Kaçıyorum. <laughs> Kanka ya vur, fırtına, fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin dedik ama sanki e, biraz ters oldu bu.
Hayır. Bayağı.
Baya baya çatırdadı. Kardeş.
Oo, kırmızıya bile düşmedim.
Kanka çok fena ya. Erimiyor, ölmüyorsun yani, ölmüyorsun. Yani Edward Thomas e, bir öncekinde Edward Y S G'li seni çok güzel dövmüştüm.
Evet.
Senin ne kadar askerin var?
Ki yetenek ağacıma laf etmiştim.
Ne kadar askerin var? Ben bir ne kadar askerin var?
on sekiz bin, on sekiz bin kırk yedi.
on sekiz bin. Bekle, kaçma. on sekiz bin kırk yedi. on sekiz bin kırk yedi ile geliyorum kanka. B D binası uzak olduğu için tekrarlayamıyoruz maalesef.
Evet.
Selim'le bunu. Onun için geri yollamayacağım. on sekiz bin kırk yedi ile çıkalım. Bana belediye binası uzak.
Tamam.
Geçen de ben seni çünkü Edward Y S G ile dövmüştüm ya. Acaba e, şu an kendi mesela devam edelim V S'ye.
Evet.
Nasıl bir etki olacak?
Edward Y S G yaptım.
Edward Y S G yaptım. on sekiz bin kırk yedi ile çıktım direkt. Kaç askerin kaldı?
Allah Allah. Ben, ben kırmızılardan olduğu için anlayamıyorum. dört bin yedi yüz askerim kaldı şu an.
Yok kanka yine ağzıma ağzıma vurdu. Hmm.
Yetenek ağacıma laf etmiştin değil mi sen benim? Evet.
Ana yani Takeda'nın fullenmesi ne kadar çok etkilemiş.
Aa,
beş bine üç bin bayağı bir ağzıma tükürmüşsün Edward Y S G'de.
oo, hem de on sekiz binde. Yani bu yüz seksen bine yüz seksen bin olsun.
Oha, Edward Thomas'te kanka ne kadar çok fark etmiş. Edward Thomas'te sekiz bine bak.
Üf.
Sadece Selahattin Takeda'nın fullenmesi. Bir önceki V S'mizde ben seni biliyorsun çok rahat kesmiştim.
Bu, bu V S'de Takeda'nın fullenmesi, ustalık becerisi
Evet evet. Bir önceki V S'de ben inanamamıştım bir de. Buff mı var yani ekipman mı var? Tekrar tekrar incelemiştik her şeyi.
ben de incelemiştim aynen. Bir önceki demek ki Takeda'nın ustalık becerisi Takeda'yı aşırı derecede güçlendiriyor. Burada bunu görmüş olduk.
Evet.
Yani yedi bine, yedi bin altı yüz altmış altıya, yani sen bir ara Takeda'dan soğudun ya sen hadi o, o raporu gördükçe.
Evet. Evet.
Ee, çok çok fark etti ya.
Ya dedim üçüncü kuşak süvari komutanı dedim. Ne yapıyor ben dedim.
Edward Tomris V S'sini yenileyeceğiz az sonra. Yani Tomris'in ustalık becerisi bakalım Tomris'i ne kadar güçlendiriyor. Takeda'nın ustalık becerisi, yani Takeda'yı fulllemek e, bir komutanı nasıl güçlendirdiğini gördük. Aslında komutanları, e, sarı komutanları fulllemenin ne kadar önemli olduğunu da anlıyoruz. Bakalım Tomris fulllenince e, nasıl bir rapor ortaya çıkacak. Bunu da görmüş olacak herkes. İkinci becerisi Tomris'e hiçbir şey katmıyor. Sadece ustalık becerisi, bakalım ne kadar güçlendirmiş olacak Tomris'i.
Acayip mutlu oldum. Acayip sevindim. Se- Selahattin Takeda.
Ya oğlum ağzıma tükürdün lan. yirmi bin hastanem doldu. Zaten ben kaç bine çıktım sahaya, Allah'ını seversen.
Ama geçenki V S'yi kaybedince böyle bir benim moralim falan bitmişti yani.
Şu anda benim moralim bitti kardeş. <laughs> Saat gece üç oldu ve şu anda Tomris'i fulleme vakti geldi. Selim. Saat, saat üç artı iki.
üç artı iki.
Abi açıyorum ya, heyecanlıyım. Ee, karşı saldırı hasarı.
Hadi.
Selim burada bekliyor. İkimize de ürün yok. Bir beceri daha arttı. Abi full full kanka, çok tatlı. Şu komutanın ustalık becerisini açmak kadar güzel bir şey yok. Sarı sarı parlıyor. Takeda'nın komutan becerisi gücü kaç senin?
seksen dokuz bin.
seksen dokuz bin. Adam beni pataklamıştı. Şunu favorileri alalım. Geliyorum.
Nasıl iş? Kötü olan kazansın.
Kendime güveniyor muyum? Kendime güvenmiyorum kanka.
Hayır.
<laughs>
Ben kendime çok güveniyorum.
Ee,
elli milyon altında girebilirim.
zehir birikti kardeş. sekiz. dokuz. Çat. on iki. on üç. on üç zehirde vurdum kanka sana. Ya abi çok fazla vuruyorsun ya. Hani bu normal değil yani, aşırı fazla vuruyorsun bana.
I like on üç.
İki katım vuruyorsun abi.
Ee, o
üç yüz yirmi. Ha şu an dur dur güzel vurdum bir ara. Bak yüz otuz beşe üç yüz iki katım vuruyorum genellikle. İki katım.
Aa, beni erittin ama bu sefer ya.
Kanka Tomris de güzel vuruyor. Ama yine de al-, alacaksın alacaksın. Sağlam vuruyorsun kanka.
Bir şey söyleyeyim. Ekipman yok değil mi Edward'da?
Yok yok. Bu kadar beklemiyordun herhalde ustalık becerisi.
İyi hadi bakalım öyle olsun.
Az önce tabii ki ben senin canını buralara düşürememiştim. Tomris'in fullenmesinin gücü kardeş. Kardeş.
Ağır yaralı da bakarız anlarız.
E kanka sen bana daha çok vuracaksın kesin yani. E, totalde baktığın zaman. E sen bana daha çok vuruyorsun. Zaten bak beni şu an eritiyorsun. Canın yarıya düştü. Şu an iyice fazla hasar yemeye başladım. Hı?
Tomris'in şeyi çok güzel. Animasyonu çok güzel.
Ağır yaralıyla iki raporu kıyaslarız. Ağır yaralı. Ya tabii sen beni yine ezdin.
Tabii.
Ee, yine ben benim daha çok zaten sarıya düştüm. Şu an aşırı ağır yaralı alıyorum ben. Ben sana seksen yedi vuruyorken sen bana iki yüz elli vuruyorsun. O kadar bir fark var arada. beş katlık bir fark var şu an arada. Ama az önce ben senin canını kırmızıya düşürememiştim.
Aa, ah.
Bakacağız, iki raporu kıyaslayacağız kardeş. Bakalım Tomris'in ustalık becerisinin açılması Tomris'i ne kadar güçlendirdi.
Bakalım. on üç bin ağır yaralım var.
İki kata yakın.
Senin sekiz bin var. Az önce e, ki şeyde on beş bine kanka benim sana verdiğim hasar ağır yaralı çok değişmedi. Aynı hemen hemen.
Evet.
elli bin, elli bin, elli bin, on beş bin iki yüz doksan beş. Benim aldığım ağır yaralı sayısı bayağı bir azaldı ama. Sana verdiğimde birazcık daha arttı. En azından iki kattan daha azaldı yani. Az önce iki kattan fazla gibiydi. Ya da tam iki kat mıydı? İki kattı. Evet. Kanka yine Edward çıkacağım ben. Edward Thomas çıkacağım ama savaşı birazcık erken bitireceğiz bu sefer. O Edward yüzde yetmişin üzerindeyken ki bonus var ya. O yüzde yetmişin üzerindeyken ki bonus ne kadar etkiliyor?
Evet.
Ve e, bir de savaşı erken bitirmek ne kadar e, bir fark oluşturacak bize. Geliyorum. Direkt saldırıyorum kanka.
Tamam.
İki kez beceri vuracağız. Ben iki beceri vuracağım, kaçacağım.
Tamam.
Bak ben, ben bırak deyince bırak beni. Bırak deyince bırak beni.
Tamam.
<laughs> Kanka sen beni çok fena C T'liyorsun.
Becerimi vururum ama.
Bu ıı, aşırı C T'liyorsun Selahattin'le falan da. Sen erimiyorsun sadece, ölmüyorsun çok. Ben Richard'ı daha rahat eritiyorum ya. Seni bırak beni, bırak beni. Kanka bırak deyince bıraksana.
Ama son becerimi vurmadım ki. Son becerimi vurmadım.
Allah Allah. Bırak, iki beceri vurdun işte. Çok fark ediyor, ben sana söyleyeyim.
Öfkem tam dolmuştu.
Allah Allah. Başlayacağım he. Senin bana beceri vurmanı mı bekleyeceğim her seferinde? Artı bir de ben senden kaçarken bana vuruyorsun. Sayılmaz bir de. Savaşı erken bitirmek gayet etkiliyor kanka. Arkadaşlar devamında e, Selim Atilla'sını belli bir kıvama getirebildi. beş beş dört dört bir Atilla'yı görüyorsunuz. Aynı şekilde Edward ve Tomris'le bu sefer Atilla ve Takeda ile V S atalım dedik. E, bakalım nasıl bir etki ortaya çıkıyor diye. Hani Atilla'nın performansını merak ettik. Tabii ki Atilla full değil burada. Bu V S'yi yaparken Discord'da değildik maalesef ve ses kaydı alamadım canlı bir şekilde. Sağlam bir hasar vurduğumu görüyorsunuz Atilla'ya. Selahattin çok aşırı C T'liyor. E, ilk üç becerisini beş yapmak çok kolay. E, tabii burada Atilla birazcık daha yarım fullendiği zaman çok çok daha sağlam hasarlar vuracaktır. Özellikle süvari arkadaşlar böyle bir okçunun e, süvariyi dövdüğünü görünce zorlarına gidiyor. E, aynı olay Selahattin Takeda V S'sinde de olmuştu. Selahattin de yarımdı, Takeda da yarımdı. Dövdüğümde süvaricilerin biraz zoruna gitmişti ama yarım komutan, bakın burada Edward'la Tomris fullken Atilla yarım henüz. Atilla fullendiği zaman her türlü ağzıma tükürecektir. Birazcık daha burada Atilla ve Selahaddin'i kıyaslamak gerekiyor. Atilla çok yüksek hasarlar verebilen bir komutan. Yetenek ağacına baktığınız zaman hem saldırı yetenek ağacının olmasından dolayı normal hasarları çok çok daha yüksek. Aynı zamanda tabii ki becerileri de yine hep hasar üzerine odaklı bir komutan. Beceri hasarını yüzde on beş kırıyor. Aslında bu yine tabii ki nük komutanları C T diyor beceri hasarını yüzde on beş kırması ama Selahaddin'de bu oran yüzde otuz, direkt yüzde otuz kırıyor olması. Ee, çok daha yüksek bir rakam. Bir de dördüncü becerisine raporlarda baktık. on saniyede bir aktif hale geldi. Bu dördüncü becerisini Atilla'nın daha net bir şekilde inceleyeceğiz tabii ki. Şimdilik gözlemlerimiz Atilla'nın dördüncü becerisini hemen hemen on saniyede bir yani aktifleştirdiği gibi gözüküyor. Şu an için gözlemlerimiz ama e, tabii ki bu şeye tekabül ediyor. Daha çok birçok komutanda zaten var biliyorsunuz. yüzde on ihtimalle olan bir beceri gibi oluyor aslında dördüncü becerisi bu durumda.
E, ama bunu tabii ki daha ilerleyen zamanlarda gözlemleyeceğiz. Hani dördüncü beceriyi aşırı nerflemişler gibi duruyor Atilla'nın. Bir de bu V S'leri atarken e, krallık teknolojisine dikkat etmedik. Aslında burada Selim benden birazcık teknoloji olarak önde olmuş oluyor. Krallık teknolojisinden kaynaklı. Süvarilere daha çok bağış yapılmış. E, bunu dikkate almadık. Krallığa döndüğümüzde teknolojiler tam eşit olacak. Yine e, bu V S'lerin rövanşını yapacağız. Yani Selim burada birazcık daha avantajlı. Ama ne olursa olsun yarım bir Selahattin'le ağzıma tükürdü. Bu gerçek. E, yarım bir Atilla ile bunu tam olarak başaramadı. E, ama bu Selahattin Atilla'dan daha iyi bir komutan yapma. Sadece biraz daha tank bir komutan Selahattin. Birazcık daha nuke counter'ı. E, Atilla fullendiği zaman Atilla da çok ustalık becerisi, özellikle yüzde ellinin altına düşen rakiplere yüzde yirmi hasarı arttırıyor olması Atilla da ustalık becerisini açılınca bir evrim geçirecek gibi. Burada süvari arkadaşlara sadece şunu tavsiye edebilirim. E, Atilla kasmayın diye bir şey kesinlikle söylemiyorum. Bazen söylediklerim yanlış anlaşılıyor. Selahaddin'i beş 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 bir yapabilirsiniz. İlk üç becerisini beş yapıp son becerisi birde kaldığı takdirde güzel bir performans veriyor Selahaddin gayet. Bunu zaten gördük ki ustalık becerisinde en sonunda açılır zaten. Ama devamında İlk önce Atilla'yı bir fulllemeniz gerekir Selahaddin'den önce. Çünkü Selahaddin'in ilk üç becerisini beşlemek kolay. Ustalık becerisi ahım şahım bir şey kasmıyor gibi Selahaddin'e. E, ama Atilla önemli abi. O Selahaddin'den hemen sonra Atilla'yı fullemeye bakın. Atilla fullendikten sonra da kasacağınız komutanlara yön verirsiniz. İsterseniz Selahaddin'e dönersiniz. İsterseniz de farklı komutanlara yönelebilirsiniz. Bu arada Atilla Takeda'yı ve Selahaddin Takeda'yı güçlü yapan asıl olay bence Takeda unsuru. Burada Takeda gerçekten çok tatlı ve güçlü bir komutan. Dört becerisi de iş yapan, e, saçma sapan bir becerisi yok yani. Her becerisi bir şeye yarıyor e, Takeda'nın ve e, gerçekten çok tatlı ve güçlü bir komutan. Çok tank bir komutan Takeda. E, saldırı savunma bonusları çok güzel. Öyle. E, videoyu daha çok uzatıp sıkıcı bir hal almasını istemem. E, umarım yararlı bilgiler verebilmişimdir size burada. İleride yeni yeni V S'lerimiz olacak. E, ki Selim'le daha attığımız V S'ler de var. Bunları da editleyip editleyip e, fırına koyup fırından çıkartıp sizin önünüze getirmeye çalışacağım. V S'nin sonucuna aldanmayın. Bakın bu V S'nin sonucunda kesinlikle Atilla e, Selahaddin'den daha kötü bir komutan gibi bir izlenime kapılmayın. Selahaddin Takeda da çok odak almaz. Atilla Takeda da çok odak almaz zaten. E, odak almadığı bir rakibe Atilla çok daha fazla hasar vuruyor özellikle. E, Atilla odak alırsa birazcık daha hızlı eriyor. E, Selahaddin'e oranla aralarındaki fark birazcık daha bu. Zaten ne Atilla odak alıyor meydanda ne de Selahaddin odak alıyor. Diyerekten yavaştan videoyu burada bitireyim. E, lütfen video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olup zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.